Hazro kasabı İbrahim'den bir giriş alabilir miyiz lütfen?
Selamun aleyküm. Bugün çok güzel bir yemek yapacağız.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah deyip atıyoruz ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Aa, hele bak ne güzel baloncuk oldu. Hele ver, hele ver, hele ver. Hele ver ya ver.
Yanmaması için arada karıştırıyoruz.
Evet. Beni tanıyorsunuz zaten arkadaşlar.
Fırat abi.
Benim Ulu Cami'nin yanında da dükkanım var.
Evet.
Halı, kilim, el dokuma. Arkadaşları, dostları beklerim. Çay, kahvemi içmeye. Tabi bu arada kilim çeşitlerimizi de gösteririz size. Evet. Zeynep Hanım buyurun.
Teşekkürler. Şöyle.
Abi bu lezzet tarif edilmez, yenmesi lazım.
Böyle hiçbir yerde yok. Aynen.
Ama Ömer abi olmazsa olmaz ha.
Böyle bir lezzet hiçbir yerde yok. Gelsinler, denesinler. Eğer yanlışımız varsa da zaten yorumlarda belirtsinler.
Evet, beğenmeyeni bize söyleyebilirler. Allah'a emanet olun, hepinizi seviyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Evet.